Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra bir P U B G videosu atmış oluyoruz. Oley. Oy. Oy uykum geldi ya. Arkadaşlar şimdi ben neden birkaç zamandır video atmıyorum? Şimdi sınav haftası geldi değil mi? Ben de oyuna çok, yani full oyun oynarsam beynim yıkanır. Ben de böyle çalıştım çalıştım yani sınava çalıştım. Öyle yani. Bir dakika. Şimdi de böyle oyun oynayabiliriz yani şimdi. Video atabilirim. Neyse, Livik maç gireceğiz. Umarım maç iyi geçer. <clears throat> Dropları falan kaparız. A M R'yi alırız. Uzaktan headshot'ımızı atarız. yüz kilimizi al kaparız. <clears throat> Nasıl bir şeydi ama yani küçük bir şiir. Neyse şiiri boş ver. <clears throat> Şimdi abim öncelikle ben bu videoyu çekmek için beş saat boyunca uğraştım abi. Tamam mı? Bir tane hareket var. Onu denemeye çalışıyorum şu an. Oo. Tamam, bu çalışıyormuş ya aynen. Ama şimdi bak dur dur yerinizde bir durun işte. Yahu. Kızım yer... Aa bak bu yerinde duruyor. Bir şey görmedim ki. <laughs> Neyse. Aslos, Melos. bir ve ikinci, bir ve iki numara. Kesin arkadaşlar. Ve benim karnım açlıktan geberiyor. Ne yapacağız o? Mid şeyini atlayak. Tamam mı?
<clears throat> Şimdi elli iki kişi var. Bunların arasından bizim takımdakilerin hepsi geberir. Ben tek kalırım. Buraya sekiz yüz tane adam indi. Ama bura eski Pochinki'ye benzemiyor mu lan? Eski Pochinki hani bu kadar kalabalık bir yerdi ya. Burası da baksana oğlum. Aha o. Lan ben şimdi geldim ya. Oldu la. Sen beni mi öldüreceksin? Ha? Dur lan. Sık artık. İsabet. Sık da. Bir yerinde dursana kanka. Bak. Nerede lan bu? Başlarım hareketine, yeter bak. Ben demin garip bir şey yaşadım he. Helal olsun ulan. Oğlum. Bir tane harbi şimdi bana herkes bot diyecek. Ama benim amacım bota ölmek değil bak. Bir hareket var, gerçek mi diye bakacaktım. Yoksa ben niye salaklık yapayım da videoda bir bota öleyim he? Bir hareket vardı, onu bota deneyecektim. <laughs> Bizim adam sıkmadığı için deneyemedim. Ama bence doğru ya. Niye söyleyeyim mi bak. Sıktığım yere merminin izi geliyor.
Ne? Tamam ha buradan sekiz. Aha bak bir tane beleş bot. Bot da anlamadım ki. Kafasını çıkarsa vuracağım da. Yok oğlum bu bot değil, bak bu hareketlerinden belli de. Livik'in botları ama bir değişiktir. Bunu bilenler bilir. Baba baba wow, nasıl aldım ama. Beleş botları sevmem abi. Ben hani botlar gerçek adam olsun da. Havalı olalım. Zaten havalıyız da biraz daha olalım işte. Şimdi M K on iki mi lan bu? M K on iki aynen. M K on iki ile zarar veririz inşallah bir kıllarına falan. Ta uzaktan diyorum yani. M K on iki iyi bir silah ama acaba uzaktan da aynı şeyi söyleyebilecek miyim? Derken ya şu bir numaranın beleşçiliğine bir bakar mısın? Tam düşen drop'un yanına gidiyor. Abi hayatımda ben böyle bir beleşçilik görmedim. <laughs> Düşen drop'un yanına pusmuş bekliyor. Buraya sıkmayın. <laughs> Şimdi abim aha işte alan gene bize ters yaptı. Abi benim amacım şu drop'u yakalamak yakalamak. Hiç mi olmayacak şu drop'u yakaladı? iki x gel sen. Sen şurada gel, sen git. Bir dakika, iki daha. Çakırdığın gizli ne dediler resmen. Biz beşik. Tamam haydi da nerede bu drop? Araba bulsak iyiydi de yok işte arabada.
Kardeşim benim. <clears throat> Sen o yana lootuna git bak işte. Drop'u boş ver ya, sen ona bak. Oğlum drop'u boş ver diyorum ya, anlamıyor musun oğlum sen? Çocuk drop'u sal, döre, döverim seni çok pis bak. <clears throat> O drop'un A M R'sini alırsan senin var ya kalbini yerinden sökerim bak. Sal o drop'u şimdi bana, salıyorsun hemen. O drop bu salacak mısın? Haydi öyle. <clears throat> O drop'u salacaktın lan. O drop'u salmadın. Aha olan oldu şimdi. Var mı benim molotofum? Çok da güzel var. Ben senin molotofu basmaz mıyım? Tabii ki de basarım. Şaka lan şaka, sen de ciddiye alma her şeyi. Alanı öleceğim abi. Hayır hayır. <laughs> Abi, alanı öleceğim. Neredesin sen? Bir tane kit yok mu ya? Kit ver ola sen. Salak bu da bayılmış. Sıkma bak, sıkma. Kitini almaz mıyım ben seni şimdi? He? Ben senin kitini almaz mıyım he? Gel oğlum sen gel gel. Ben senin orada kitini bir güzel alacağım şimdi. Ver bana kitini dostum. No. Araba var. Bir dakika, ben burada şimdi bunları full harcayayım. <laughs> Tamam, buradan kiti alayım. Arabayla da gideyim. Abi alana ölürsem var ya. Hayır. Yapma. Lütfen yapma.
Lütfen yapma bak, lütfen abi. Hayır ya. <clears throat> Tamam hadi bas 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 bas. Alana öleceğim. Vallahi alana öleceğim. Alana ölürsem. Alana ölürsem. No no no. Okey okey. <clears throat> Uh tamam abi ya, tamam böyle iyiyiz işte ya, tamam. Oh bir an var ya. M K on dört gidecek zannettim. Hı hı. Canıma bir baksak. Kit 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 ver kiti bana. Ver ver çabuk kiti ver. Ver o kiti. Bas çabuk o kit, kit şeyi. <clears throat> Uf. Abi vallahi kaç ve kaç attım ben de bilmiyorum ama. Sardı ya böyle, ben böyle severim bir ve dördü falan. Ee, dört kişi kaldı sanırım. Ya beni işte bak beni sinir ettin. Mesela bu çocuğa molotof hak etti. Şimdi iki numara bunu gördü ya benim attığımı. Bu da bana atar birazdan. Bir kişi kaldı. Onu da ben alsam. Üç numaraya ne oldu lan? Numara öldü mü? Ne oldu lan ya? Direkt tek de geberdin ha yani. Surata bir bak da. Koşuşa bir baksana. Hayırdır? Niye salmadın? Hayır, onu bana neden salmadın sen?
Dur lan bir yerinde. Ne yapıyorsun oğlum? Şımarma. Yersin ikinciyi. At lan sen bana bomba. At at. Dur dur şöyle olsun hatta. Hop. Nasıl lan? Oo, ba, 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 ba. Sildik süpürdük milleti. Ee? Aa, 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 en güzel erik de ben de var, ben de var. Yarın okul var. Bu kötü bir durum. Ama yarın cuma. Bu çok acayip iyi bir durum. Ama yarın okul, yani maç biraz iyi geçti. Rakibin gücü tam kararımda demesek de yani. Hayır ya, yok. Şöyle olsun. Tekrar oynama isteği pek değilim ya. Şimdi evet arkadaşlar, video bu kadardı. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Ben kaçtım.